Tarihin buram buram koktuğu, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemleri eserlerinin bulunduğu adeta açık hava müzesi olan Sivas Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Bu meydanın en büyük özelliklerinden bir tanesi Sivas'ın neredeyse tüm sokak ve mahallelerinin bir şekilde bu meydana çıkmasıdır. Bu meydana bağlayan iki tane çok önemli cadde vardır. Birincisi Atatürk Caddesi, ikincisi ise yaklaşık dokuz yüz metrelik İstasyon Caddesi'dir. Bu iki caddenin tam kesişimi doksan derecelik bir açı verir ve bu doksan derecelik açı bizim iniş ve kalkış noktamızdır. Meydanda iki tane çok önemli çarşı var. Birincisi Süleyman Çanka Çarşısı, ikincisi ise Aynalı Çarşı'dır. Aynalı Çarşı'nın üstünde Cafe Mor adlı bir mekan var ve buradan Sivas'ı mükemmel bir manzarayla izleyebilirsiniz. Meydanda iki tane önemli durak noktası var. Birincisi karşı tarafta bulunan taksi durağı, ikincisi ise valiliğin sağ çapraz tarafında bulunan yerdir. Gelen aracımız misafirleri bıraktıktan sonra bu yolu takip ederek Öğretmenler Parkı'nın arka kısmına aracını park edebilir. Ne yazık ki kesin bir park alanı bulunmamaktadır. Tarihi valilik binası hakkında birkaç şey söylemekte fayda var. Dönemin valisi Halil Rıfat Paşa tarafından bin sekiz yüz seksen dört yılında iki katlı şekilde yapılmış. bin dokuz yüz on üç on yedi yılları arasında üçüncü kat eklenmiş. bin dokuz yüz seksen ikide geniş çaplı bir onarım geçirmiş ve bugüne kadar hükümet konağı olarak hizmet vermeye başlamış. Ancak yoğun çalışmalar üzerine ilerleyen zamanlarda yarı müze olarak işlevini sürdürmeye başlayacaktır. Şu anda az önce de bahsettiğim gibi Aynalı Çarşı'nın üstündeki Mor adlı kafedeyiz. Misafirlerimiz indikten sonra Sivas Kongre Müzesi ile turumuza başlarız. Sonrasında kongrenin tam karşısında bulunan Kale Camii'ni anlatırız. Kale Camii'nden sonra hemen yanında bulunan Burciye Medresesi'nden bahsederiz. Burciye Medresesi'nin yaklaşık yirmi beş metre sol çaprazında bulunan Çifte Minareli Medrese hakkında bilgi veririz ve hemen sonra karşısında bulunan Şifaiye Medresesi'ne gireriz. Burada gördüğünüz üzere Sivas Kalesi'ni görmekteyiz. Yeşil bir alan, ancak pek iç açıcı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Kalenin alt kısmında kazı çalışmaları var ki asıl kalenin orası olduğu ortaya çıktı. Asıl kale topraktan yapılmış ve yaklaşık milattan önce iki binli yıllara dayanıyor. Sivas Cumhuriyet Meydanı.